Kasım 1944'e geldik. Yani bu olayın birkaç ay sonrası. Türk Dışişleri 12 ada üzerinde hiçbir toprak talep yapmadığını Yunan'a resmen bildirdi. Sanki soran varmış gibi. Musul'da aynı şekilde arkadaşlar yani şimdi konumuzla alakalı olmadığı için vakti de fazla ilgisizlik, aynı teslimiyetçilik, aynı korkaklık Musul aynı şekilde tecelli etmişti. Düşünün, Lozan Konferans toplanmasının üzerinden 16 gün geçmiş. 20 Kasım 1922 konferans, 6 Aralık 1922'de İngiliz delegesi ve Dışişleri Bakanı Lord Curzon'un karısına yazdığı mektuptan bir cümle. Türkler gerçekten Musul'u istiyorlar mı emin değilim. 23 Ocak 1923, yaklaşık 1,5 ay sonra özel olarak Musul konusunun görüşüldüğü gündem, oturum, öğleden sonra oturumu. Şimdi şunu sorayım ben size. Japonya ile Musul'un ne alakası olabilir? Hiç. Ne o gün, ne arada bir tarihte, ne bugün. Haritaya baktığınızda cevabını görürsünüz. Musul şehri ile Japonya arasındaki mesafe herhalde bir 20 bin kilometre falan vardır. Ama Ocak 1923 Musul oturumunda Japon heyeti 7 kişiydi, Türkiye heyeti 6 kişiydi. Atladım, Cemiyet-i Akvam sürecine geldim. Sene 1925. Lindsay, Ankara'daki İngiliz Büyükelçisi İsmet Paşa ile Başbakan'la görüşüyor. Fransızca görüşüyorlar. Lindsay diyor ki İsmet Paşa'ya, Hazretleri hem Musul'u talep ediyorsunuz, Batı dünyasına dahil, Batı medeniyetine mensup bir ülke olmak istiyorsunuz. İngiltere'de bugün onun lideri. Bu ikisi diyor sizce çelişkili olmuyor mu? Hem Batı dünyasıyla Musul üzerinden ciddi bir çatışma, çekişme, gerilim içerisindesin görünüşte. Hem de batılı bir ülke olmak istiyorsun. Bir çelişki yok mu? İsmet Paşa diyor haklısınız. Lindsay'in Londra'ya yazmış olduğu resmi rapor diyorum bunları. O zaman diyor İsmet Paşa, bu çelişkili durumlardan hangisinde samimi, hangisinde rol yaptığımızı diyor siz takdir edin. Lindsay raporuna diyor ki, duyunca inanamadım. Bu cevabı İsmet Paşa Fransızcayı iyi bilmemesine verdim, bir daha sordum. Doğru mu diye. Aynı cevabı diyor verdi. Bak Musul'u nasıl kaybetmiş?
Musul Antlaşması imzalandı. İngilizler bize hediye teklif ettiler. Dediler ki yani muazzam bir fedakarlık yaptınız. Türkiye Irak'ta 1000 kilometre karelik Türkiye'ye toprak terk edelim. Kabul etmediler. Rodos'tan sene 1926. Bir sene sonra İngilizler konsolosluk açmamızı teklif ettiler, reddettik. Şimdi alakasız gibi gözüken atlıyorum arkadaşlar. Bunu yapıyorum. Olayın sadece 1944-43 senesi 12 adasıyla sınırlı bir şekilde sonuçta yorumlanabilecek istisnai, öncesi sonrası olmayan bir hadise olduğunu zannetmeyin. Bu yaklaşım, bu tavır Cumhuriyet'in itibaren 2000'li senelerin başlarına kadar, yani kısaca eski Türkiye diye tabir ettiğimiz Türkiye'nin siyasetinin devlet üst düzeyinin, üst düzey bürokrasinin ciğerlerine işlemiş olan bir tavır. Taviz, teslimiyetçilik, korkak.